Güvenlik güçleri terör örgütü P K K'nın kökünü kazıyor. Yurt içi ve sınır ötesinde başarı ve kararlılıkla devam eden operasyonlarla örgüt üyeleri tek tek sarı torbaya giriyor. Milli İstihbarat Teşkilatı bölücü terör örgütünün sözde yönetici kadrolarını hedef alıyor. Son olarak bir operasyonda Irak Kandil'de düzenlendi. MİT'in saha ajanlarının hedefinde bu kez P K K'nın sözde özel güç hücresi Kandil sorumlusu Cesur Azat Kod adlı Edip Temiz yer aldı. Kurulan yerel istihbarat ağıyla takip edilen sözde üst düzey sorumluların gizlilik içerisinde hareket ettiği tespit edildi. Sahadaki kaynaklarını belirli aralıklarla bölgeye sevk eden ve terörist Edip Temiz'e dair istihbarat elde eden MİT, dikkat çekmemek adına bölgede bulunan ekibini de sık sık değiştirdi. Operasyon için düğmeye basan MİT, Temiz'i etkisiz hale getirmek adına uygun şart ve koşulların oluşmasını bekledi. Operasyon başarıyla tamamlandı ve Edip Temiz etkisiz hale getirildi.